Tra la la tra la tra la la tra la la tra la tra la la tra la la tra la tra la la tra la la tra la tra.
In your snatch is pleasure, boom shape pleasure. Deep greedy googling every corner. Deep greedy googling every corner.
Herkese merhabalar. Sesim için özür diliyorum. Fazla tatilin etkileri diyelim. Öncelikle aranızda değilim ancak gönlüm ve aklım sizlerle. iki bin on iki Başkanım sevgili Ali Rıza Durmuş bana bu teklife geldiğinde onur duydum. Bu denli büyük bir projenin içerisinde yer almak, aday direktörü olarak göster- gösterilmek beni onurlandırdı. İnanın çok zorlu bir süreç. Aday bulmak ayrı bir nokta, adaylara ulaşmak ayrı bir nokta. Ve bunların hepsi birleştiğinde yalnızca bir gece için çalışılıyormuş gibi gözükse de işin mutfağı aslında bu şekilde değil. Gerçekten fazlasıyla hamur yoğurmak gerekiyor. Bu noktada da şubelerden gelecek olan desteğe inanın çok fazlasıyla ihtiyaç var. Özetle sayın delegeler, takdirinizi aldığım sürece bu projenin içerisinde yer almayı, fiziken var olmayı gönülden taahhüt ediyorum.
They choir
Bu yıl on sekizincisini gerçekleştiriyoruz TOYP e, Türkiye'nin.
Açılımı Ten Outstanding Young Persons şeklinde. Türkiye'nin on başarılı genci olarak e, çevirisini yaptık. on sekiz kırk yaş arasındaki e, gençler başvurabiliyor. Sıra dışı olması gerekiyor. J C I sizin de bildiğiniz üzere uluslararası bir platformda sivil toplum kuruluşu. Dünyanın üçüncü büyük toplum kuruluşlarından.
TOYP.
Projesi. Yani Türkiye'nin on
Başarılı
Genci. Yarışması
iki bin on iki.
Yılında on sekizinci kez.
Tam.
G C I.
İstanbul.
Şubesi.
Tarafından.
Organize
Edilmesini
istiyoruz.
Güzel bir projeye adım atmış bulunuyoruz. bin dokuz yüz doksan beşten bu yana Türkiye'de gerçekleşen bir proje. Bugün bu koltukta onurla, gururla oturabiliyorsam on yedi yıllık gönüllü bir başarının sayesindedir ve TOYP Türkiye iki bin on iki ekibinin sayesindedir. Ben onların yalnızca burada görünen bir yüzüyüm. Biz neredeyiz ve ben neredeyim sorgulatıyor insana. Çok müthiş bir ekiple devam ediyoruz. TOYP Türkiye ekibinde bulunan herkes aslında toplum için fark yaratanlar. Bu projenin içerisinde yer alan herkes artık gazeteyi ve dergileri en ufak satırına kadar okuyor. Gerçekten bugün Türkiye yetenek anlamında çok zengin bir ülke. Önemli olan yeteneklerimize sahip çıkmak, teşvik etmek, TOYP gibi projelerle onların başarılarını desteklemek ve taçlandırmak. TOYP Türkiye'nin amacı Türkiye'de ülkemize farkındalık yaratan, ilham kazandıran Türk gençlerinin topluma ve dünyaya kazandırılması. Nice dünya birincilerimiz var. Biz onlarla gurur duyuyoruz. Onların sayesinde bu proje giderek önemini kazanıyor. Onlar olduğu için de biz buradayız. Biz aslında insan kaşifiyiz diyoruz. Önemli olan bizim için hali hazırda ismi duyulmuş isimleri değil ancak parlamakta olan sıra dışı başarıları bulup keşfetmek ve onlara elimizden gelen desteği sunmak. Onun dışında da çok güzel gönüllü bir ordumuz var. Gönülsüz gönüllülerden olmayalım diyorum. Hayallerimizi, birliğimizi, insan gücümüzü, alın terimizi ortaya kayıtsız şartsız koyabilmekten kastediyorum, koyabilmeyi kastediyorum. Son olarak da sponsorlara diyorum ki hani Türkiye'mizin değerlerini gelin hep birlikte yüceltelim. Hep birlikte Türk insanının başarısını ulusal platformlara taşıyalım ve onların başarılarından da hep birlikte yararlanalım, faydalanalım.
Again.